Motor ve dişli sistemleri projelerde çok önemli bir yer tutuyor. Motorlardan başlayayım. Bununla ilgili bir Instagram postunda kabaca anlatmaya çalışmıştım fakat bu videoda da hızlıca üzerinden geçmek istiyorum. Çok kullanılan motorlar AC motorlar, DC motorlar, step motorlar, servo motorlar ve fırçasız DC motorlardır. AC motorlar uzun süre çalışabilen, endüstride en yaygın kullanılan motor çeşididir. Pis ve tozlu ortamlarda çalışabilir, bakım gerektirmez, ayrıca bir sürücü istemez. 220, 380 olarak iki çeşidi vardır. Bu motorlar redüktör takılarak zorlu projelere çözüm olabilirler. Ayrıca test arabalarında da AC motor kullanılmaktadır. DC motorlar ise robotik projelerde en yaygın kullanılan motorlardır. Adından da anlaşılacağı üzere DC enerjiyle çalışabilir. Pil ya da aküyle direkt güç vererek çalıştırabilirsiniz. Çalıştırması ve kullanması en az tehlikeli ve kolay olan motor diyebilirim bunun için. Uzaktan kumandalı araçların içerisinde de yine bu motorlardan kullanılır. Fırçasız DC motorlar, bunlar sargı ve dönme mekanizması birazcık daha farklıdır normal DC motorlardan. O yüzden çok daha yüksek RPM'lere çıkabilirler. Fakat bunlar da sürücü olmadan maalesef sürülemiyor. Dronlarda kullanılan motor çeşididir bu. Yine yüksek RPM gerektiren tarzda projelerde de kullanılabiliyor. Servo motorlar ise enkoderli ve redüktörlü DC motorlardır diyebilirim. Enkoder dediğimiz şey bilmeyenler için motorun döndüğü açıyı sayabilen bir sensördür. İçerisinde bulunan enkoder sayesinde hassas dönme derecelerine büyük güçte gidebilir servo motorlar. Fakat yine enkoderden kaynaklı kısıtlı harekete sahiptirler. 180 ve 360 derece dönebilen türleri yaygın olarak bulunabilir ve bunlar Arduino ile sürülebilir. Robotik projelerde kısıtlı hareket gerektiren yerlerde iyi bir çözümdür. Fakat burada da yine bir ayrıntı var ki enkoder çözümleri olan sonsuz şekilde dönebilen özel servo motorlar da vardır. İşlev olarak step motora çok benzerdir. Fiyat olarak step motordan çok daha pahalıdır. Her iki türü de servo motorun sürücüye ihtiyaç duyar. Sürücüsüz çalıştıramazsınız. Step motorlar ise 3D printer ve CNC denildiğinde akla ilk gelen motorlardır. Bunların özelliği hassas bir şekilde adım sayabilmeleridir. Sargıları gereği adım adım ilerleyerek hassas bir şekilde istenilen noktaya gönderilebilirler. Güç tüketimi ve motor gücü kıyaslamasında ürettiği gücü oranla en çok güç tüketen motorlardır diyebiliriz. Bu yüzden bataryalı projelerde daha az tercih edebilirsiniz. Step motorlar da yine sürücüye ihtiyaç duyan motorlardır. Ayrıca redüktör denen şeyi de birazcık anlatmak istiyorum kısaca. Redüktör dediğimiz sistem motorun içerisindeki dişlinin torkunu ve RPM'ini değiştiren sistemdir. Motorun yönünü de değiştirebilirler. Bir sonraki videoda çok yaygın olarak bulunabilen DC motorlara redüktör sistemi nasıl yapabilirsiniz? RPM hesapları nasıl yapılıyor? Herhangi bir motoru istediğiniz RPM'de döndürmek için nasıl dişli sistem oluşturabilir ve ölçüm yapabilirsiniz? Bunlardan bahsediyor olacağım. O videoyu anlamanız için bu videoyu izlemeniz bir temel niteliği açısından çok anlamlı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.